Kıymetli dostlar, herkese merhabalar. Yemek Bizden YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan karşınıza çıktım. Video neden gelmiyor? Abi devam edecek misin? Video çekecek misin? Bu ve buna benzer tüm sorulara cevap vermek için sizlere kısa bir video hazırladım. Hazırsanız videomuza geçelim. Evet dostlar, öncelikle şunu belirtmek istiyorum. En son attığımız uzun video altı Şubat akşamıydı. Videomuzu attıktan sonra saat tam dördü on beş geçe Diyarbakır ve diğer illerde kapsayan şekilde çok büyük bir deprem yaşadık ve bu depremden sonra e, o kadar acı yaşadık ki video çekmek içimizden bile gelmedi. İkincisi, en son attığımız videoda deprem haftasında olduğu için bayağı bir linç yedik. Defalarca açıklama yapmamıza rağmen e, inandıramadık. O yüzden uzun bir ara uzun video çekmek istemedim. İçimden de gelmedi. Zaten hem Diyarbakır hem de diğer illerdeki insanlar da gerçekten de o e, moralde değildi. Biz depremi bitirdikten sonra Diyarbakır'daki, en azından Diyarbakır'daki enkazları kaldırdıktan sonra dedik ki yavaş yavaş başlayalım. Ama fark ettik ki halen insanların böyle YouTube videosunu çekebilecek bir ne moralleri var ne de keyifleri var. Açıkçası bizim de içimizden gelmiyordu. O yüzden bir süre video çekmemeye başladık. Ve bu sırada Instagram'ı çok aktif kullanmaya başladık ve Instagram'da hem e, gerek hikayede gerek de posta mekan paylaşımlarımızı, ondan sonra yardım edenleri, ondan sonra katkı sağlayanları göstermeye çalıştık. Ama YouTube'da hiç video çekmedik. Çünkü gerçekten uzun video çekecek kadar ne zamanımız vardı, ne moralimiz vardı, ne de keyfimiz vardı. Dostlar, kesinlikle ama kesinlikle YouTube bırakmayacağız. Çünkü bizim başlangıç noktamız YouTube'tu ve biz yemek üzerine başladık. Orayı kesinlikle dediğim gibi bırakmayacağız. Orada videolar atacağız ama dediğim gibi formatını değiştirerek atacağız. Ee, şunu söylemek istiyorum. Instagram'ı çok aktif kullanıyoruz. Instagram'ı eğer takip etmek istiyorsanız oradan da anlık mekan paylaşımı yapıyoruz. YouTube daha çok böyle e, şey formatında olacak işte. Bir günde ne yenir? İşte sokak lezzeti nelerdir? İşte mekan zinciri şeklinde olacak. Yani bu konu hakkında biz bu şekilde düşünüyoruz. Sizin varsa yorumlarınız, düşünceleriniz mutlaka benimle paylaşmayı unutmayın. İsterseniz deprem sürecinde neler yapmışız, gelin ona hep birlikte bakalım.
Oroparzo arti varen, çkimi verin çarinç başa. Mi ordini miç kutudo, goytiru komas iç başa. Mi ordini miç kutudo, goytiru komas iç başa. Mi ordini miç kutudo, dido donanina. Huriya das çiman gasu, skani mamulyas makip kinam, kankale şagam.
Bu nasıl bir derttir, dermanı yoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı. Görünmez bir yara, acısı çoktur. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı. Bedenimde değil ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı, oy oy. Ruhumda sızı.
Dostlar geldik kapanışa. Dediğim gibi YouTube'u kesinlikle bırakmıyoruz. Bu platformda sürekli bir şekilde sizlere video çekeceğiz. Özellikle sokak lezzetleri ve mekan lezzetleri sizlere e, göstermeye çalışacağız. Sizden ricam sayfamızı beğenmeyi, yorum yapmayı ve çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diyarbakır'da herkese sevgiler, selamlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.